Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bakın davul zurna eşliğinde eğlenen işçiler, belediye başkanı ve sendika yöneticileri bir kurumda daha toplu iş sözleşmesi imzalandı arkadaşlar. Bu davul zurnayı gördüğümüzde o kurumda demek ki güzel bir toplu iş sözleşmesi imzalanmış oluyor. Genelde böyle oluyor arkadaşlar. Gelin detaylara birlikte bakalım. Manisa Şehzadeler Belediyesi ile Hizmet İş Sendikası arasında yürütülen toplu iş sözleşmeleri mutlu sonlara noktalanmasının ardından Şehzadeler Belediyesi'nin en düşük işçi maaşı sekiz bin iki yüz on altı T L'ye yükseldi arkadaşlar. İmzalanan toplu iş sözleşmesine sevinen belediye çalışanları Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'e belediye önünde sürpriz yaparak davullar ve zurnalar ile karşıladı. Şehzadeler Belediyesi'ne imzalanan toplu iş sözleşmesi arasında aldıkları zamma sevinen belediye çalışanları Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'i belediye önünde davul ve zurnalar ile karşıladı. Hizmet İş Sendikası Manisa Şube Başkanı Okan Rahmi Polat, Hizmet İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Celal Yıldız'ın da hazır bulunduğu kutlamada belediye çalışanları kurban kestirip lokma döktürdü. Davul zurna çaldırıp gönüllerince oynayarak aldıkları zammı kutladı. Hizmet İş Sendikası Manisa Şube Başkanı Okan Rahmi Polat, Başkan Çelik'e teşekkürlerini sunduğunu ifade ederek, Başkanımız işçiye tavrıyla gönüllerimizi ihya etti. Her zaman dediğimiz gibi gönüllerin başkanı olduğunu bir kez daha gösterdi. Allah razı olsun dedi. Hizmet İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Celal Yıldız ise görmeyi istedikleri, arzuladıkları bir tablo ile karşı karşıya olduklarını ifade ederek, bu tablo bizi ziyadesiyle mutlu etmiştir. Bu mutluluğu bizlere yaşatan Başkanımız Ömer Faruk Çelik'e çok çok teşekkür ediyorum. Bazı büyükşehir belediyelerinde imzaladığımız toplu iş sözleşmeleri uygulanmıyor. Basın açıklaması yapmak zorunda kalıyoruz. Ama Şehzadeler'de böyle bir güzel bir tablo ile karşılaşıyoruz. Başkanımız Ömer Bey'e sizler adına çok teşekkür ediyorum açıklaması yaptı. Kendisine hazırlanan sürpriz belediye çalışanlarına teşekkür eden Belediye Başkanı Çelik, toplu iş sözleşmesini imzaladığımız akşam böyle bir seremoni istemediğimi, bizim gereğini yaptığımızı, arkadaşlarımızın işleri gereğini yapacaklarına inandığımızı ifade etmiştim. Talebim olmamasına rağmen bu bir sürpriz oldu. Hepinizin ayaklarına sağlık açıklamasını yaptı. Başkan Çelik, biz hepimiz bir ekibiz. Bu hepinizin Ömer Faruk Çeliksiz çalıştığınız sokakta, mahallede, şantiyede Şehzadeler Belediyesi'ni onun halk tarafından seçilen başkanı temsil ediyorsunuz. Bugüne kadar sayısız proje ve eseri Şehzadeler'de biz sizlerle birlikte hayata geçirdik. İnanıyorum ki bundan sonra da halkımızın layık olduğu hizmetleri birlikte başaracağız açıklaması yaptı. Şehzadeler Belediyesi'nin gönlünün zengin ama bütçesinin kısıtlı olduğunu, buna rağmen çalışanlarına hiçbir zaman enflasyona ezdirilmediğini hatırlatan Çelik, son imzaladığımız sözleşmede de enflasyon oranlarının çok çok üstünde en düşük işçi maaşını sekiz bin iki yüz on altı T L ilan ettik ve altına imza attık. Helal ve bereketli paramız herkese gününde ödedik. Bugün bunun huzuruyla şehrin sokaklarında rahatlıkla alnımız ak bir şekilde yürüyebiliyoruz. Bundan sonra da sizlerin isteğimiz size düşen işlerinize dört kolla sarılıp daha fazla çalışmanızdır şeklinde konuştu. Konuşmaların ardından davul zurna eşliğinde belediye işleri halay çekip oynadı arkadaşlar ve en büyük başkan bizim başkan sloganlar atarak sevinçlerini göstermişler. Bakın burada da konuşmaları görüyorsunuz arkadaşlar.
Manisa'nın güneşi altında bayağı da büyük bir işçi kalabalığı var. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. sekiz bin küsür net işçi maaşı. Tabii bunun yanında ikramiyeler de vardır. Yan ödemeler de vardır. Herhalde muhtemelen on bin T L'yi bulmuştur. Ödemelerle birlikte ortalama işçi maaşı. Güle güle harcayın arkadaşlar.